Kurdukça da beni hatır, kullandıkça da beni hatırlarsın inşallah.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Peki.
Yani konuşamıyorum. Cidden çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, herkes gönlüne göre versin. Herkesin kısmeti varsa evleninize.
Amin. Amin.
Ee, ben çok uğraştım, yani evlenmeye çok uğraştım.
Amin.
Ee, dediğim gibi evlendiğim zaman sizi çok iyi hatırlayacağım.
Çok sağ olsun, çok teşekkürler.
Ne demek?
Evet, hediyelerimizi aldığımıza göre sıra geldi puan vermeye. Şimdi Cansu'ya puan vermek üzere gidiyorum. Döndüğümde on bin lira sahibini açıklayacağım. Cansu'nun eline koluna sağlık. Haftanın başından beri güzel yorumlar yaptı. Ama Songül ablanın duvarına çatalla temizlenebilir demesi acayibime gitmişti. Bugün duvarını terleyemedi. Çıkmıyor dedi. Terledim, gayet de güzel çıktı. O mutfak üç saatte temizlenmiş mutfak asla değil. O mutfak dolaplarında üç saati geçirdi. Keşke yağları tam anlamıyla çıkarabilseydi. Salona geldiğimizde ise banyoya yetişme ümidiyle temizlik yaptık. Sadece temizlik yapmak için yaptık. Tam anlamıyla bir aşk yaşayamadık. Onun için şimdi Cansu'ya puanımı veriyorum. Evet, Cansu'ya puanımı verdim. Sıra geldi. Beklenen ana, haftanın birincisini ve on bin liranın sahibini açıklamaya gidiyorum. Buyur. Evet, Temizlik Benim İşim'de haftanın beklenen büyük finaliyle karşınızdayız. beş yarışmacımız da hafta boyunca temizliklerini yaptılar, puanlarını aldılar. Hepsi şu anda on bin lirayı kazanmak için hazırlar. Bakalım bu hafta on bin liranın sahibi kim oldu? Hazır mıyız?
Çok heyecanlıyız.
Öncelikle haftanın sonuncularını açıklıyorum. Haftanın sonuncusu olan iki yarışmacımız var. Temizlik Benim İşim'de haftanın sonuncusu olan yarışmacılarımızdan ilki toplamda on dört puan alarak Deniz oldu. Evet, evin eski bir evdi, kötü bir evdi ama mutfaktaki dolapların tam anlamıyla temizlenmedi. Üstleri hep yağlı kaldı. Tekrardan teşekkürler. Benden altı puan aldın. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sıra geldi haftanın diğer sonuncusunu söylemeye. Toplamda on dört puan alarak Temizlik Benim İşim'de haftanın sonuncusu olan diğer yarışmacımız Cansu.
Teşekkür ediyorum.
Cansu mutfakta üç saat çok aşırı bir süreydi.
Fazlaydı, evet.
Aşırı fazlaydı çünkü mutfak dolapların çok yoktu. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Evet, sıra geldi Temizlik Benim İşim'de haftanın üçüncüsünü açıklamaya. Haftanın üçüncüsü olan yarışmacımız toplamda on yedi puan alarak toplamda on yedi puan alarak haftanın üçüncüsü olan yarışmacımız Songül abla oldu.
Üzüldüm.
Songül abla, eline koluna sağlık. Arkadaşlarından on puan aldın, benden yedi puan aldın.
Üzüldüm ama.
Eline koluna sağlık.
Sağlık olsun. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Evet, kaldı iki yarışmacımız Hilal ve Nilgün.
Çok kötü bir şey şu an.
Evet, ben hiç heyecanlanmam normalde bu kadar.
Ben ben şuramı şu an düşünemiyorum. Ben benden gittim gibi bir şey yani.
Haftanın birincisi belli olacak şimdi. Açıklıyorum. Temizlik benim işimde haftanın birincisi olan yarışmacımız, en iyi temizliği ben yaparım diyen kişi
Artık söyle, kalpten gideceğiz
Ben de
Hilal, on bin lirayı
Kadir ya.
heyecanlandım.
alırsan ne yapacaksın?
on bin liraya alırsam iki tane çocuğum var. Çocuklarımla birlikte bir şeyler yapmayı düşünüyorum. İnşallah ben alırım da çocuklarımın yüzünü güldürebilirim.
Peki. Nilgün abla?
Ee, benim de küçük kızım ehliyet istiyor. Oğlumun eğitimi var. Birazcık da borcum var. Alırsam onun için kullanacağım.
Çoğunlukla herkes ailesi için kullanacak.
Çünkü ben hem anneyim hem babayım.
Evet, bu hafta yarışmacılarımızın üçü de tek başlarına
Ben de öyle.
Evet.
çocuklarına sahip çıkan, büyüten hanımefendiler. Öncelikle onlar için koca bir alkış istiyorum hepinizden. Ben buna, ben buna açıkçası kadının gücü diyorum.
Evet.
Yani bir anne bir evde hem baba hem anne olabiliyor.
İsteyince yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yok.
Evet.
Bütün kadınları kutluyorum bu arada.
Hilal, gözlerin doldu.
Evet.
Bence gurur duymalısın.
Yok, kendimle gurur duyuyorum. Ben zaten güçlü bir insanım.
Ben çocuklarıma söz verdim. Bugün birinci olsam da olmasam da ağlamayacağım. Ama ben zaten bir, birinci olsam olmasam bile çocuklarımın gönlünün birincisiyim.
Evet, hepimiz öyleyiz.
Ya ağlamayın ya, ben de ağlayacağım şimdi ya.
Evet.
Yok, aslında hiç ağlama duygusu yoktu ama hani o güçlü olmak, çocuklar, aile falan, e, o kelimeler aynen öyle.
Ağlamak yok. Hadi hadi. Evet aynen. Ba- Bir yerde kopuyorsun yani.
Yoksa ağlamak gibi bir şeyim yoktu.
Bir yerde kopuyorsun.
Gülüyorduk bir sürü.
Hele bir de tek başınıza büyütmek için çektiğiniz zorluklar sırtınızda olunca ister istemez.
Evet. Evet, aynı dediği gibi çocuklarımın hem annesi hem babası.
Bir yerde kopuyorsun.
Hilal, istersen peçete al. Çocuklarınız çok şanslı. En azından böyle güçlü anneleri var. Hayatta yanlarındalar.
Aynen her zaman.
Aynen öyle.
Allah size de uzun ömürler versin ki
Amin.
Amin.
çocuklarınızın başında durabilirsiniz.
Amin.
Amin.
Mürüvvetlerini görün inşallah.
Amin.
Amin.
Evet, şimdi on bin lirayı alıyorum elime ve madalyonu. Temizlik benim işimde haftanın birincisi olan, en iyi temizliği ben yaparım diyen ve elimdeki on bin liranın sahibi olan yarışmacı. on bin liranın sahibi, temizlik benim işimde en iyi temizliği ben yaparım diyerek tüm detaylara giren ve temizliğini seksen iki milyona kanıtlayan yarışmacımız haftanın birincisi siz de olabilirsiniz. Eğer en iyi temizliği ben yaparım diyorsanız çıkın gelin Fox ekranlarında ekranların tozunu birlikte alalım ve on bin lirayı size vereyim.
Of ya.
Evet, şu anda on bin lira benim elimde ve birazdan ya Hilal'e ya Nilgün'e gidecek.
Tam da çapraz koymuşlar kim bilir kız.
Evet, açıklıyorum. Derin nefes alıyoruz. Haftanın birincisini açıklıyorum. En iyi temizliği ben yaparım diyerek on bin liranın sahibi olan ve temizlik benim işimde en iyi temizliği yapan ve temizlik benim işim tarihinde haftanın en yüksek puanını alan yarışmacı
Vallahi artık yeter Kadir.
Nilgün!
Ben biliyordum zaten. Ben biliyordum zaten. Ben her zaman başardım. Yine de başaracağım. Her zaman başardım.
Buyur Nilgün, otur şöyle.
İyi günlerde kullan arkadaş.
Teşekkür ederim hepinize.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir duygu.
Hep birlikte Nilgün'e bir alkış istiyorum.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün ekibine, sana. Bir haftadır kahrımızı çektiler. O kadar şoförlerle, şunlarla, bunlarla.
Nilgün, temizlik benim işimde, yani temizlik benim işim tarihinde benden en yüksek puanı alan yarışmacısın.
Gerçekten mi?
Toplamda benden on puan aldın. Evet, eline koluna sağlık.
Gerçekten mi? Oley! <laughs> Kendimle gurur duyuyorum.
Temizliğini, temizliği sadece temizlik yapmak için değil, aşkla, severek ve detayına kadar.
Aşkla yapıyorum. Ah sen benim çalıştığım evleri bir bilsen, ah bir görsen var ya.
Yani o gün yaptığın temizlik bana temizliği hissettirdi ve canı gönülden hissettirdi. Sildiğin yeri sadece silmek için değil, hem süreni düşündün hem bastırarak benim bile zaman geçiyor diye atladığım detaylara tekrardan girdin.
Bastırarak.
Bu çok güzel bir şeydi.
Ben sana hep dedim Kadir sen git ben yapacağım. Kadir sen git ben yapacağım.
Evet, çoğunlukla beni girdiği yerlerden beni attı, kendi yaptı.
Aynen.
Eline koluna sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Hilal'cim benden toplamda sekiz puan aldın. Evin çok kalabalık bir evdi. Elinden geleni yaptın.
Yine çağırın, yine gelirim.
Çok çok teşekkürler sana da.
Ben teşekkür ederim.
Kendimle bir kez daha gurur duydum. Yine başardım. Her zaman da başaracağım inşallah. Her zaman gücüme, şansıma güveniyorum. Belki eksiklerim var ama yine de güçlüyüm.
Evet, temizlik benim işimde bir haftanın daha sonuna geldik. Muhteşem bir haftaydı. Çok güzel yarışmacılarımız vardı. Hepsi güler yüzlüydüler. Önümüzdeki hafta bu haftaki yarışmacılardan iyi olmasın. Daha da güzel yarışmacılarla kaldığımız yerden aşkla temizlik yapmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.